Peki vergi hukukunda yine e, sık sık yaşadığımız hadiselerden biri uzlaşma müessesesi.
Hı hı.
E, bu şikayet ve uzlaşma müessesesini vergi kaçakçılığı suçlarında nerede değerlendirmemiz gerekebilir?
Ee, öncelikle vergi kaçakçılığı suçlarında uzlaştırma müessese, yani aracılık hizmeti, işte bir yanda kamuda, kamu, devlet, bir yandan da şahıslar bir araya getirelim, uzlaştıralım. Böyle bir müessese burada işlerlik değil, yani işlemez.
Evet.
Dolayısıyla çünkü sebep neyi? Burada muhatap kamunun üzerinde devlettir.
Evet.
Devlet uzlaşmaya burada gitmiyor. Devlet ancak kendi çıkarttığı yasalarla kendisi uzlaşır.
Yani evet. Uzlaştırma büroları bu zaten birçok ağır suçlarda zaten devreye girmiyor.
Hı hı.
Bu da ağır suçlardan sayıldığı için evet.
Evet. Tabii ki. Tabii. Tabii.
Uzlaştırma bürosu kapsamında değerlendirilmeyecek hadise diyoruz.
Tabii. Aynen.
Peki e, cezayı aldık.
Hı hı.
E, bu adli para cezası, yani e, üç yüz elli Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuzdaki cezamız adli para cezasına çevrilip çevrilemeyeceği konusunda ne dersiniz?
E, e, adli para cezası bilindiği üzere kişi hakkında verilen hüküm eğer bir yılın altında ise ve diğer şartlarda sağlıyorsa adli para cezası o zaman verilir. Ancak e, vergi kaçakçılığı suçlarında taban on sekiz ay olduğu için verilen ceza, verilecek cezalar burada altına inmesi ihtimali olmadığı için birinin altına adli para cezasına çevrilemez.
Evet. Yani normal suçlarda mesela üçte birini yatıyor çıkıyor vatandaş veya işte üçte biri o yılın altına geldiği için girmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada bu hadise e, yekten e, önü kapatılmış.
Yok, hayır. Evet, yok. Tabii.
Ben sadece merakımdan soracağım.
Peki
Çok özür dilerim Üstad.
buyurun.
Şimdi estağfurullah. Şimdiye kadar o kadar inceleme gördük. Sayısını bilemediğim incelemeler gördüm. Ee, genelde üstadların mükellefe özellikle sahte belge konusunda işte bunu bilmeden aldığı, işte bilsem ben bunu yapmazdım tarzında işte bir sonuçta bir beyan verilir.
Hı hı.
Acaba merak ettiğim şu, gerçekten ben bunu bilerek aldım diye bir ifade veren olmuş mudur veya bunun bir sonraki adımı savcılık e, mertebesine geçen olmuş mudur?
Oldu. Ben kendi özelimde anlatabilirim.
Olmuştur değil mi?
Yani dürüst bir şekilde evet biz bunu kullandık.
Ben çok merak ettiğime
Ee, ancak sebebi şu şu şu. Yani kayıt dışılık vardı. Ben de maliyetlerimi artıramıyorum diyerekten bize söyleyenler oluyordu.
hmm, en azından dürüst yani.
Tabii dürüst.
<laughs>
Ben dürüst olan mükellefi çok severdim. Yani ona da elimden gelen gayreti yardım etmeyi de e, düşünürdüm.
Vergi kaçakçılığı yapmış ama dürüst.
Evet.
<laughs> İlginç.
<laughs> Kullanım, kullanım konusunu bir gerçekten ayrı bir kefeye koymak gerekiyor.
Kullanıcıyla düzenleyici değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Aynı aynı şeye koymuyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle koymamamız lazım. Çünkü piyasanın gerçekleri var. Yani burası daha gelişmekte olan bir ekonomi. Burada kayıt dışılık had safhada, yani yüzde altmış gibi bir orandan bahsediyoruz.
Evet.
Kayseri ve civarı için, Hinterland için düşünürsek. Sahte belge kullanım oranları burada yüksek. Kaldı ki İstanbul bile öyle yani.
Evet.
Anadolu Grup mesela kaçakçılıktan alamıyor. Hatta bu o kadar büyük bir aşamaya geldi ki Vergi Denetim Kurulu kendi yapılanmasını sektörel ve kaçakçılık olarak ikiye ayırdı.
Değil mi?
Normalde tabelasının üzerinde kaçakçılık yazıyor. Yani gidin varın.
O kadar branşlaştılar yani bu işte.
Tabii tabii tabii. Yani Haliç Kaçakçılık Şube atıyorum.
<laughs> Bunu da
Yani böyle Ankara Kaçakçılık bir iki şeklinde.
bunu bilmiyordum, onu öğrendiğimiz iyi oldu yani
<laughs>
Yani karşı tarafa göre e, idarede gardını alıyor.
bu konuda.
Evet.
Uzmanlaşma konusunda e, aslında güzel.
Bence yanlış ama şöyle.
Şey yani e, şey manasına güzel. Olayın kendisi zaten güzellik veya kötülük <laughs> şeyine konmaz da <laughs> terazisine konmaz da e, karşıda e, aksiyon alma hadisesini kastediyorum yani.
Evet. Yok. Evet.
Siz dediniz ya e, biraz önce e, bu suçu işleyenler işte belge düzenleme vesaire çabuk e, aksiyon alıyor.
Evet.
E, o manada ya karşının hamlesine karşı daha çabuk hamle. Hep kamu hantal bilinir ya, o manada.
Evet. Evet.
Kamunun hareketliliğini kastediyorum yani.
As, yok aslında o, o değil. Mesela şimdi üç yüz elli dokuza bağlı şimdi diyelim şey var ya, üç yüz kırk ikinci madde müteselsil sorumluluk ilkesi diye bir kanunumuz var bu arada. Şimdi mükellefimizin başına iş geliyor işte. Diyor ki adam gerçekten benim mükellefim bir tanesi. Alışları gerçek, ödemeleri gerçek. Her şey ispatıyla gerçek.
Hı hı.
Lakin firmanın, e, bizim mal aldığımız firmanın alışının alışı sahte. Tabii ikinci, üçüncü incelemede şeyde alt incelemesinde olay bize dayanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bizim e, gider reddiyatımız yapıldı. K D V'den dolayı da reddiyatımız yapıldı. Her şeyimiz gerçek olmasına rağmen aldığımız mal dahi durmasına rağmen aldığımız malda söyleyeyim mi? E, iki bin altı model otobüs.
Hı. Evet.
Bayağı bildiğiniz otobüs yani. Duruyor, araç da duruyor.
Tescil, tescil.
Ona rağmen bizim K D V'miz reddedildi.
Reddedilir.
Allah. Evet.
Z- zamanında işte işin hikayesi ta- tabii uzun, ben uzatmayayım.
Evet.
Program zamanını yememek maksatlı. Yani böyle bir durumda müteselsil sorumlu tutulmuştuk üstad.
Allah korusun. Evet. Olur.
Maalesef.
Olur. Hı hı.
Peki, e, malum olduğu üzere yine tabii olay vergi suçuyla beraber adli e, tabirleri de e, bizim e, gündemimize getiriyor.
Hı hı.
E, normalde e, adli suçlarda hükmün açıklanmasının geriye bırakılması diye bir e, tanım var.
Evet.
Mesela bu vergi suçunda bu tanımda geçerli olacak mı?
Hagip e, söylediğiniz şey belirli bir takım şartların gerçekleşmiş olması şartıyla savcılığın da e, aradığı bazı şartlar var.
Evet.
E, bu noktada e, kişiye verilen ceza beş yılın altında ise bu hagip uygulanabiliyor. Dolayısıyla vergi suçu, kaçakçılığı suçlarında da ceza e, aralığı üç ila beş yıl olduğu için mevcut durumda. E, ceza yine alt sınırdan verilirse, örneğin üç yıl içerisinde üç yıl için verilirse kişiye hagip verilmesi ihtimali yüksek. Veriliyor.
Evet, orada savunmadaki gayreti ve çabası bunu belirleyecek.
Alıyoruz bu kararları. Tabii. Tabii, tabii.
Yani oradaki şeydeki diğer adli suç, suçlardaki denetimli gözetimin serbest, denetimli gözetim serbestlik diye bir şey var.
Peki,
Onun, onun,
O infaz aşamasında olur.
evet.
onun karşılığı gibi bir şey bu durumda bu.
Evet.
Tamam, benzer bir durum.
Evet.
Gibi.
Peki yine e, e, erteleme müessesesi e, çalışacak mı?
Evet.
Mesela e, Suçun karşılığı cezanın ertelenmesiyle alakalı.
Tabii cezanın e, alt sınırdan yine verilirse e, infazda biraz daha bu yasa, yar, şey e, yatarı kişinin düştüğü için erteleme müessesesi de burada uygulanabiliyor.
Evet.
Asliye Ceza Mahkemesi'nce kişiye e, bu davalar Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülür ve sonucunda kişiye verilen ceza eğer alt sınırdan olursa bunların hepsi olabilir. Hagip'te olabilir, erteleme müessesesi de çalışabilir.
Peki, peki. Şimdi e, ilk başta e, olayın e, detaylarını, ner- nerede bu şeye arızaya düşeceğimizi anlatırken işte sahte belge düzenleme, kullanma, gizleme tanımlarından bahsetmiştiniz. Biraz orada orada biraz orayı açabilir miyiz?
Tabii.
Gizleme dediğimizde neyi e, kastediyoruz?
Tabii. Gizleme, tırnak içerisinde gizleme, Ee, özellikle sıklıkla karşılaşan ve mağduriyetin çok büyük yaşandığı yerlerden bir tanesi. Sebebini biz mükellefiz, yasal defter ve belge tutmakla mükellefiz. Bunların muhafaza ve ibraz yükümlülüğümüz var. Bize bir inceleme, inceleme elemanı tarafından, vergi müfettişi tarafından bir yazı tebliğ ediliyor. Defter ve belge isteme yazısı. Bu yazıyı e, biz tebliğ tebellüğ ettikten sonra, bize tebliğ edildikten sonra on beş gün içerisinde müfettişe ibraz etmez isek hem belgeleri hem defterleri, defteri ibraz etsek bile, de, belgeleri bile ibraz etmezsek bu gizleme fiilinin içerisine giriyor. Ve vergi müfettişi on beş artı birinci günden itibaren bu fiili işlediğim gerekçesiyle beni vergi suçu raporu düzenleyerek savcılığa intikal ettirebiliyor konuyu.
Yani e, incelemeyi sonuçlandıracak ve hemen olay olay isterse yapabilir.
Yapabilir. Elinde böyle bir şey var. Bunu yapan da oldu. Çok özür dilerim. Ee, işte en son e, bildiğim kadarıyla Konya ilinde büyük büyük firmalar, yani yarım milyar cirosu olan firmalara elektronik tebligatla da beraber biliyorsunuz yani e, artık elden tebliğ yolu çok fazla kalmadı. Kişilerin e, tebligat adreslerine ulaştıktan sonra beşinci gün tebliğ edilmiş sayılıyor. Artı on beş günde beklendiği takdirde on altıncı gün, yani yirmi birinci günde mükellefler eğer defter ve belgeleri getirmez, bir irtibata geçmezse orada müfettişlerin bazıları o yirmi birinci gün büyük büyük firmalara defter, gizlemeden yazdılar. Savcılığa verdiler. Yani o ciddi firma sahiplerine, bunlar itibar sahibi firmalardan bahsediyoruz. İç piyasaya, dış piyasaya ürün satan firmalar yani.
Elektronik tebligatın önemi bir kez daha burada ortaya çıkıyor.
Çok önemli. Çok önemli.
Günübirlik orayı kontrol etmek lazım, değil mi?
Tabii ki. Sadece yani bu noktada meslek mensuplarına, yani mali müşavirlere bu işin bırakılmaması, kişinin kendi sorumluluğunda olduğu, olduğu için kendilerinin bakması gerekiyor.
Şimdi mali müşavir, mali müşavir onun bırakılması mümkün değil.
Yani.
Neden mümkün değil? Şimdi diyelim bizim mükellef sözleşmelerimizde, G İ B sözleşmelerimizde mali müşavirin telefonu ve mail adresi mecburen yazılıyor.
Evet. Evet, evet.
Mükellefe yapılan her türlü tebligat, aracın yemiş olduğu trafik cezasından
Karayolu geçiş ücreti dahil.
Evet.
ki mükellefle ilgili her tür, tabii her türlü tebligat.
<laughs> Maske cezası, sigara içme cezası.
Şimdi ben oturup elimde akşama kadar yüz küsür firmanın tebligatı kime ne yapılmış, benim bunu takip etmem mümkün değil.
Evet, evet.
Sadece özellikle dikkat ettiğim KETSİS diye Denetim biriminden gelen, B D K biriminden gelen bir e, mail var ise o çok dikkat ettiğim konudur.
Evet.
Gerisinin yüzde doksan dokuzu zaten ödeme emri.
Evet. Evet, aynen.
Peki gizleme, yani e,
Onun için mükellef kendi takip etsin.
Hı hı.
gerek bulamadığı için getirmemek, gerekse e, gününde getirmemek aynı fiil işlemiş oluyor.
Hı hı.
Gizleme hadisesi cereyan etmiş oluyor.
Evet, bulamamayı şöyle açalım. Burada defter ve belgelerde bir zayiat var ise
Önceden bir şekilde tespit et.
önlemini almış olması gerekiyor. Nedir önlemi? Öğrendiği veya zayi olduğu andan itibaren ticaret mahkemesine gidip zayi belgesi alması gerekir ve bunu müfettişe ibraz etmesi gerekir.
Evet.
Aksi takdirde sıkıntı yaşanır.
Evet. Evet, peki. Sahte belge düzenleme ve kullanma hadisemiz e, tespitle ortaya çıkacak hadise.
Zaten az önce açıklamıştık. Tabii. Tabii.
Peki. Yani bu e, bu fiilin ortaya çıkması mesela şimdi e, biz Kazım Bey'le iyi polis kötü polis oluruz genelde programlarda. Bugün bugün kötü polis ben olayım. E, bu hafta bu hafta
Lütfen, lütfen.
Tam suçlu, suçlu mükellef de ben olabilirim.
benimle <laughs> yok. Şimdi ben ben sahte belge düzenleyicisiyim üstadım.
<laughs> Eyvah eyvah.
Kazım Bey de kullanıcı, masum.
Evet.
Yani şu an gözüktüğü gibi masum bir şahsiyet.
Teşekkür ederim.
E, ikimizin e, teraziye koyduğumuzda suçu kabahatini nasıl değerlendiririz? Yani benim düzenlemiş olmam, Kazım Bey'in bunu kullanıyor ya da kullanmıyor olması ile orada bir şeyimiz var mı mesela? Bir, e, orayı nasıl e, izah ederiz?
Tabii.
Benim düzenlemiş olmam artık onun adına düzenlendi. Belki de haberi yok adamın.
Evet.
T C'sini biliyorum. Vergi numarası. Daha önce bir ticaretimiz olmuş. Düzenlemişim. E, burada e, burayı nasıl aydınlatırız üstadım?
Tabii. Şöyle. Siz düzenlediğiniz andan itibaren siz suçlusunuz artık.
Hmm.
Yani faturayı kesmiş olmanız, elektronik olarak bunu düzenlemiş olmanız senin için yeterli.
Yandım.
Maalesef.
Oo, yandım.
Sizin hakkınızda inceleme yapılır ve sizin hakkınızda vergi suçu raporu düzenlenerek Cumhuriyet Savcılığına intikal ettirilir. Peki Kazım Bey özelinde nasıl yapılır? Siz bu faturayı düzenledikten sonra daha önceden de sınırlarında altında olduğunu varsayarak diyelim B S'den de siz bildirdiniz. O B A'sında bildirmiş oldu veyahut da hiç B A'sında bildirmedi.
Evet.
Yani alışlarını bildirilmedi.
Ama kullandı.
Ama heh, var mı yok mu?
Belki kayıtlarında var mı diyelim yoksa?
Buraya bakmak gerekiyor.
Evet.
O nedenle o siz düzenlediniz diye Kazım Bey hemen suçlu olmuyor.
Hmm.
Ne yapılması lazım? Kazım Bey'in çağrılıp az önce defter ve belgeler ibrazı beklenir. İbraz etmezse gizlemeden yazılır. İbraz ederse bu yas, e, faturaların e, yasal defterlere intikal ettirilip ettirilmediğine bakılır. Ve aynı dönemde K D V beyanlarına yansıtıp yansıtılmadığına bakılır. Yani suçun oluşumu için sahte belge düzenleyicileri düzenlemek yeterliyken kullanıcılar da kullanmak, kullanmanın tespitinin yapılması gerekir.
Evet.
Yani yasal defterlere intikal ettirilmiş mi, beyanlara aksettirilmiş mi?
Hmm, peki.
Yani burada is, is.
Kazım Bey her selam verenin faturasını kullanmasın diyor üstadım.
E, e, tabii ki.
Şimdi
Ben bile olsam ya.
<laughs>
tabii şimdi malum ortam elektronik e, bir sistemde çalışıyoruz. Artık faturaların içeriğini daha belki işte G İ P sisteminde göremiyorduk. Herkes kendine göre bir entegratör e, dahil oldu.
Evet.
Çoğu e-fatura sistemine geçti. E-fatura sistemine geçmek biliyorsunuz gönüllülük esası. Yani e-defterseniz mecbursunuz ama e-faturaysanız gönüllülük esasına bağlı. Biz de bunu yaptık. E, G İ P'te kesilen faturanın içeriğini göremediğimiz için bizim çok meşhur bir saman meselemiz vardır.
Hı hı.
Meşhurdur saman meselesi bizde. G İ P'te faturanın içeriğini görmediğimiz için e, mükellefe sehven düzelen iki yüz yirmi bin liralık saman faturasını işletmenin nakliye firması burası. İşletmenin giderine yazmışız tabii o zaman sistem öyle, bu bir, bir buçuk sene önce falan oldu. Ee, E-defter berat gönderirken mizan düzeltiyoruz. Bu firma kim, ne faturası aldınız dedik. Tanımıyoruz dediler. Neyse aradık bulduk. Saman faturası kesmiş. Firma sehven kesmiş bunu, bizden hiçbir alakası yok. Lakin biz bunu kayıtlara almışız.
Evet.
Şimdi burada e, ben şunu tavsiye ederim. Yani entegratör vasıtasıyla e-faturaları e, alma ve verme işlemi yapılırsa bu faturanın içeriği görülebiliyor. Demin dediğimiz gibi Mahmut Bey'in bana düzenlemiş olduğu, yani bunu şey kasten de yapabilir yani.
Tabii canım.
Tabii ki.
Kasten de yapabilir. Kasten de tabii.
E, alacak takibi de yani
Tabii.
Diğer taraftan da e, tabii, diğer taraftan tabii.
e, yani o parayı <laughs> icradan tahsil etme adına.
E, borçlar hukuku adına da soğum, soğum hale düşür, düşeceğiniz yani bu kasten de yapılabilir. Yani bir sehven yapılmış bir hareket gibi görülüyor da sonuçları çok ağır olabilir bunun.
Yani Yargıtay tarafından faturanın düzenlenmiş olması alacak takip açısından artık eskisi gibi delil niyetinde değil, mahiyetinde değil ama dediğiniz gibi bunu bilinçli yap- yapanlar da var. En azından şöyle yapıyorlar. Düzenledikleri üç tane dört tane alıcı ama yanında başka kişileri de ekleyerek sanki gerçekten bir ticaret varmış gibi getiriyorlar bunu.
Evet biz
Kalabalığın içerisine dahil ediyorlar yani.
biz bunu yaşadık evet üstad, yani biliyoruz.
Evet, evet. Evet.
Peki Üstadım, şimdi yeni torba yasada e, bu yine e, ülkemizde maalesef yani olayın e, sonucunu tartışmaktan ziyade e, biz hep e, vergi incelemelerinde de veya vergi oranlarının artırılmasında e, hep e, Kazım Bey'le acizane hep şunlar konuşuyoruz. Kayıp kaçağın olduğu birçok e, alanda buranın önüne geçme adına işte vergi oranları yükseltildi.